Bu kardeşim Boran. Ben de Cerkutay.
Ben kılıç değilim beyler. Dövmekle olmam. Ben sizi yıkacak dev dalgayım.
Bak. Ama bu yaralar hep açık. Bunlar hep kokar.
Ey maşallah. Şimdi seni iyice tuzlayacağız ki böyle kokmayasın.
Sizi ahmaklar! Dev denizleri aşıp gelmiş adamı tuzla mı korkutacaksınız ha?
Senin tepeni kazıyıp deve derisi gereceğim.
Dur! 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 Konuşacağım.
Alnımıza sürülen bu kara lekeyi temizleyeceğim. O iti konuşturacağım, göreceksiniz.
Sen de kimsin?
Ecelin olacağım it Suğul.
Ne dersin burada Alçiçek?
Çekil önümden subaşı. Obamın selameti için konuşturmam lazım şu iti.
Yanlış yoldan hakikate yürünmez. Bu ettiğinin cezası var. Haydi kimse görmeden çık buradan.
Bırak gelsin.
Kes sesini!
Gel de göster günüm bana. Belli. Dişli bir hatunmuşsun.
Ben işimi yarım komam subaşı. Çekil dedim önümden. Konuşturacağım şu iti dedim.
Gel konuşalım. İndirsene şu herifi. Hadi ne bekliyorsun, indirsene.
Sana kes sesini dedim. Ah! Buna izin vermem Alçiçek.
Sen halden anlamaz mısın subaşı? Çekil önümden dedim. Canını yakmayayım.
Bu ettiğinle zaten canımı yakarsın Alçiçek. İnadın sırası değil. Kimse görmeden de çık buradan.
Konuşturacağım dedim.
Alçiçek!
Aktemur.